Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, böyle bereketli bir üç buçuk dört satırlık bir metin var elimde. Bu güzel metni önce okuyayım. İmama rahmet dileyerek Rabbimizden metni okumaya başlayalım. Metin şöyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ eşkele alel insânil mü'min şey'un min dekâiki ilmi tevhid. Tevhid ilminin ince, çetrefilli ve e, hassasiyet gösterilmesi gereken meselelerinden birisi, mümin bir kimseye şayet zor gelecek olursa bu konuyu anlamak, çözmek ağır gelecek olursa, zor gelecek olursa, fe innehu bu durumda yenbeği lehu en ya'tegile fil hali ma huve savab indallahi teala. Böyle bir durumda mümin bir kişiye yapması gereken şey, Allah katında en doğru olan şey neyse ona inanması, ona iman etmesidir. En yecde alimen yes'eluhu. Bu meseleyi soracağı alim bir zatı bulana kadar ince meseleyi, girif meseleyi, hassas meseleyi sorup öğreneceği alim bir kimseyi bulana kadar Allah katında en doğru olan şey neyse tereddüt etmeden ona inanması, iman etmesi gerekir diyor. Ve la yes'uhu te'khirut talep. Bu durumda bu zor meseleyi anlamak için, çözmek için de araştırmayı asla tehir edemez. Araştırmayı, doğru olanı bulmak için gayret göstermeyi ertelemesi asla caiz değildir. Ve la yu'zeru bil vukufi. Ve bu çetrefilli tevhid ilminin zor meselesinde tereddüt etmek suretiyle duraksamak asla ve asla mazeret kabul edilmez bir durumdur. Ve yekfuru in vagafe, şayet bu zor meseleyi araştırmadan tereddütlü bir halde, üzerinde yakini bir iman olmadan tereddütlü bir halde geçirecek olursa, böyle devam edecek olursa o zaman da insan küfre gitmiş olur diyor İmam Ebu, Ebu Hanife. Meselenin bu manadan ayrı olarak böyle özetlenmesi için söylüyorum. Demek ki tevhid ilminin zor ve girif ince meselelerinden birisi, Müslüman bir kimseye akaidin zor, çetrefilli meselelerinden birisi, Müslüman bir şahsa eğer zor gelecek olursa, anlamada bir güçlük olacak olursa, böyle bir şahsın Allah katında en doğru olana iman edip daha sonra da Alim bir kimseyi araştırması lazım. Bu husustaki en doğru nedir diye alim bir zatı arayıp ondan hakkı hakikati öğrenmesi lazım. Eğer araştırmadan duracak olursa, bekleyecek olursa böyle bir bekleyiş asla caiz değildir. Ve tereddütlü bir şekilde durması ise yakini bir iman olmadan tereddütvari bir vaziyette beklemesi ise asla caiz değildir. İtikadi bir meselede kişinin tereddütte kalması küfürdür demiş İmam Ebu Hanife. Çok da güzel söylemiş. Şimdi biz İmam Ebu Hanife rahimehullah'ın bu bereketli cümlelerinden, satırlarından sonra meseleyi biraz daha açmamız gerekir. Değerli kardeşlerim, bizim öncelikli olarak öğrenmemiz gereken konuların başında akaid ilmi, tevhid ilmi gelmektedir. Tevhid ilmi ne kadar bilgi temelli olacak olursa, referanslarını Kur'an'dan, sünnetten alırsa ve aynı zamanda Kur'an'dan ve sünnetten beslenen klasik kaynakları çokça okumak suretiyle inanç, yakine taşınacak olursa, insan o kadar amellerini, ibadetlerini, davranışlarını da sağlam bir zemine oturtmuş olur. İtikadi alanda bir tereddüt, bir taklit ve beraberinde bir cehalet söz konusu ise o zaman bu insanların savrulmaları mümkündür. Bu savrulmaya bağlı olarak Allah korusun itikadi bir kimlik değişimi yaşayabilir. Bu halin olmaması için arz ettiğimiz gibi bu konuda araştırmamız, okumamız gerekiyor. Bunu defalarca söylüyorum. Literatürde çıkardık ama bu okumalarda biraz daha bugün özellikle birkaç hususa vurgulamak istiyorum usul bakımından. Okumalarda biraz daha klasik olan ilk dönemden itibaren aşağıya doğru gelmek gerekir. Biz bunu hadiste de böyle yapıyoruz, tefsirde de böyle yapıyoruz, fıkıhta da böyle yapıyoruz. Akaid kelam ilminde de aynı şekilde olması gerekir. Biz akaidin bu önemli meselelerini son dönem içerisinde yazılmış ve içerisinde ideolojilerin karıştırılmış olduğu Kur'an'dan ve sünnetten biraz daha böyle kopuk, nasları anlamaktan aciz, dile vakıf olmayan kimselerin çalışmalarını okuyacak olursak ve beraberinde de sanıyorum farklı yerlere gidebiliyoruz. Köksüz okumalar bizi farklı yerlere taşıyabilir. Bu bağlamda söylemek istediğim şey ilk dönem akaid kitaplarına iyi bakmak gerek. Kim var bu dönem içerisinde? Eş'ari kelamcılarının yazmış olduğu çok değerli çalışmalar vardır ve aynı ekole bağlı İslam alimlerinin yazmış olduğu çalışmalar var. Maturidi kelamcıları var, onların yazmış oldukları çalışmalar var. Ha, bu ekol içerisinde buna efendim sahabe tabi'in dönemine bağlı olan, tebe-i tabi'in dönemine bağlı olan, selefi düşünceye sahip olan kelam alimlerini de katabiliriz. İnsanlar bu konuları çok detaylı bir şekilde okumaları, öğrenmeleri gerekir. Ha, bunları öğrenirken arz ettiğimiz gibi artık bir e, usul, metodoloji kazandıktan sonra farklı farklı ekollerin çalışmalarına da bakabilir. Ama henüz metodik anlamda kendisini bir yere taşımadan, geliştirmeden ideolojik bir şekilde yazılmış olan kelam çalışmalarına, akaid çalışmalarına, Veyahut da tevhidi e, düşünceyi öncelediğini söyleyen insanların çalışmalarına baktıkları zaman farklı yerlere gidebiliyorlar. Bunun birçok örnekleri var. Ben bunlar üzerinde çokça durmayacağım. Burada kötü örnekler de var. Kötü örnekler üzerinde durmayacağım. Söylemek istediğim şey şu. Ehl-i sünnet kelamcılarını biz sahabe, tabi'in, tebein, tabi'in dönemi referans alan efendim Selefiye mezhebi şeklinde. Ayrıca efendim İmam Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin şekillendirmiş olduğu Eş'ariye mezhebi içerisinde ve bir de İmam Maturidi Rahimehullah'ın efendim, e, altyapısını hazırlayıp kurumsal hale getirmiş olduğu Maturidi ekolü içerisinde ele alıyoruz. Bu dönemdeki klasik kaynakları iyi tanımak gerekir. Yani bu dönemdeki yazılmış olan klasik, klasik kaynaklar az değildir. Onlarca, yüzlerce eser vardır. Bunları kendi dilinden, kendi orijinal biçiminden evvela okumak gerekir. Bunları okuduktan sonra arz ettiğim gibi bir kanaat hasıl olunca zihinde bir duruş ve beraberinde bir usul meydana gelince yeni ilmi kelam çalışmaları vardır son dönemde. Ha, bunların içerisine rahat bir şekilde dalabilir. Bunlardan da istifade edebilir. Ama klasik dönemin tamamını atlamak suretiyle son dönemde ideolojik bir bakışla yazılmış olan e, bu tip çalışmaları, yeni çalışmaları okuyacak olursa ki bunların çoğunun adları da yoktur, isimleri yoktur. Birisi bir risale karalamıştır, çeviri demiştir. Yazan da kendi, çeviren de kendi. Ama içerisine baktığınız zaman Kur'an-ı Kerim'in ruhuna aykırı şeyler var, sünnetin ruhuna aykırı olan şeyler var. Efendim, beraberinde şöyle baktığımız zaman bize bir tek şeyi öğretiyor, bir tek bir şeyi öğretiyor. İçerisinde söylenenler sahabenin yoluna aykırı, tabiinin yoluna aykırı ve çok ucuz bir şekilde insanları tekfir edebiliyor. Tabii ki tekfir vardır, olacaktır. Yani bunu kendimiz e, ne diyoruz? Kur'an'dan ve sünnetten çıkardığımız hususlar var. İslam uleması çok güzel bir şey, şey şekilde ifade etmiş. Zarurat-ı diniyeden birini inkar eden dinin tamamını inkar etmiş olur. Bunun üzerinden tabii ki İslam'ın bütüncüllüğünde bir yere varılabilir. Ama bütün bunları bir tarafa bırakmak suretiyle ideolojik bir bakış tarzıyla yazılmış olan kitaplar üzerinde çok dalacak olursak o zaman Müslümanlar arasında vahdet meydana gelmediği gibi ve bir de klasik döneme ve klasik dönem içerisindeki kelamcılara, ulemaya karşı bir ukalalık, bir saygısızlıkla beraberinde gelmektedir. Ve buradan baktığımız şunu da söylemek gerekir. Son dönem üzerinde İmam Maturidi ile alakalı çok şeyler söyleniyor ki İmam Maturidi mezhebini e, malum İmam Ebu Hanife'nin Fıkhul Ekber'inden anladıklarının üzerine bina etmiştir. Ve yazmış olduğu çok değerli çalışmalar vardır.
Bu çalışmalar türünden olmak üzere Kitab-ı Tevhidi çok önemlidir. Dil bilen kardeşlerimiz mutlaka kendi dilinden, orijinal dilinden okuması gerekir. Eğer orijinal dilinden okumi-, okuyamıyorsak o zaman da ilmine, irfanına, istikametine güvendi, güvendiğimiz bir zatın, alandan bir zatın, literatüre vakıf olan bir zatın bir çevirisi varsa oradan bakılabilir. Ve beraberinde tabii ki tevilat dediğimiz efendim, e, tevilat ehli sünnet çok mükemmel bir tefsir çalışmasıdır. on cilt olarak yazılmıştır. İçerisinde hem Matur, İmam Maturidi akaide ait görüşlerini, hem tefsire ait görüşlerini, hem hadise ait görüşlerini, hem tevile ait görüşlerini derc etmiştir. Ve buradan baktığımız zaman İmam Maturidi'yi daha güzel bir şekilde anlarız. Mesela bugünlerde e, Elazığ'da, Malatya'da, farklı yerlerde ilahiyatların e, dünü bugünüyle ilgili toplantılar yapılıyor. Bu toplantılara katılan insanlara baktığımız zaman çoğu İmam Maturidi üzerinde kendilerinin uzman olduklarını söylüyorlar. Halbuki ben bu zatların konuştuğuna baktığım zaman İmam Maturidi'yi iyi okumadıkları kanaatindeyim. Çok iddialı olarak söylüyorum. İmam Maturidi hakkında herhangi bir kimse bir şey söyleyecek olursa benim de İmam Maturidi'nin o on ciltlik tevilatının tamamen altını çizerek okuduğum için burada nimeti tahdis kabiliğinden söylüyorum. Söyleyeceğim çok şeyler vardır. İmam gerek itikadi bağlamda, gerekse ameli bağlamda, ibadet bağlamında, muamelet bağlamında o kadar harika şeyler söylemiş ki zaman zaman insanlar herhangi bir yerdeki bir efendim kanaati, görüşü cımbızlamışlar ve onu imamın nihai kanaati gibi ifade etmişlerdir. Halbuki İmam onlarca görüşü serdeder, bunlardan bir tanesini tercih eder. Oradan başkasına ait veyahut da bu da var diye söylemiş olduğu bir görüş üzerinden, İmam Maturidi üzerinden efendim işte Hanefi mezhebinde veyahut da Maturidi mezhebinde daha çok irca vardır. Salih amele, ibadetlere değer verilmemiştir. Namaz hakkında radikal düşünceleri olmadığı için Maveraün Nehir bölgesinde ibadetlere çok önem vermediği için Maturidi mezhebi yaygınlaştırmış, yaygınlaşmıştır şeklindeki her türlü söylem, her türlü ifade, her türlü yazma, çizme imama iftiradır, eserlerine hakarettir. Onları okumamaktan doğan cehalettir. Kendi ön yargılarını, namazla ilgili, ibadetle ilgili ön yargılarını imama söyletme sapkınlığıdır, sapıklığıdır. Bunlara arz ettiğim gibi katılmak mümkün değil değerli kardeşlerim. Ve bu çerçevede madem ki insana Herhangi bir meselede bir zorluk gelecek olursa o zaman yapılması gereken araştırmaktır. Araştırmamız gerekir. Onun için de itikadımızı taklitten tahkike taşıyacağız. Bunu çokça söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim taklit kelimesini ki daha önce de söyledim, glade kelimesinden efendim glade kelimesi de taklitten türetilmiştir. Neydi glade? Hayvanların boyunlarına takılan çana veyahut da o ziller vardır. Kurbanlık koyunların boyunlarına takan, takılan o zillere kılade adı verilmektedir. Gerdanlık manasına da kullanılır. Burada anlatılmak istenen şey şu: bir hayvanın boynuna bir çan veyahut da bir zil takıldığında hayvan nasıl ki bilinçsiz bir şekilde bunu boynuna geçiriyorsa ve hayvanın boynuna geçiriliyorsa, taklit de bir düşünceyi sorgulamadan olduğu gibi almak manasında işte bu kelimeden efendim türetilmiştir. Kılade bundandır diyorum. Burada söylemek istediğim şey şu: Müslüman bir kimse mutlaka e, bir, e, itikadi konuları araştırması gerekir. Peşine düşmesi gerekir. E, bunları okuması gerekir ve inancını o taklit alanından kurtarmak zorundadır. Kur'an-ı Kerim'de taklit kelimesi müşriklerin asli vasfıdır, niteliğidir. Cenab-ı Allah hiçbir ayette taklit kelimesini Müslümanlar için kullanmamıştır, müminler için kullanmamıştır. Çünkü taklitte bilinçsizlik vardır. Cenab-ı Allah'ın istediği ise Müslümandan bilinç halidir. Bu bilinç halinin tahakkuku içinde arz ettiğim gibi okumak, araştırmak gerekir. Peygamberimiz için olduğundan dolayı söylüyorum. Ahzab suresinin yirmi sekiz, yirmi birinci ayetine bakalım. Ahzab suresinin yirmi birinci ayetine. Aynı şekilde Mümtehine suresine de bakabiliriz. İtikadi anlamda Mümtehine suresinde İbrahim'de sizin için üsve-i hasene vardır ifadesi kullanılır. Bu ne demek? İbrahim peygamber efendim, bütün dayatmalara karşı, zorlamalara karşı e, azimet fıkhıyla amel etmiştir. Olur ya, size de itikadi bağlamda bir zorlama yapılacak olursa, bir cebir hali varsa, bir ikrah varsa, bu ikrah mülci dediğimiz azalarınızı koparma veya sizi öldürmeye yönelik bile olacak olsa, işte siz İbrahim peygamber gibi azimet fıkhıyla amel edin. Asla efendim taklitçi bir imana sahip olmayın demektir. Ahzab suresinin yirmi birinci ayetine baktığımız zaman da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatımızın bütün genişlik alanında, itikatta, ibadette, ahlakta, muamelatta, bunun içerisinde iktisadi ilişkilerimizde, sosyal ilişkilerimizde, efendim hukuki davranışlarımızda Bütün bunlarda hayatın genişlik alanında Muhammed Aleyhisselam'ın hayatına bakmanız gerekir. Çünkü onun hayatı yaşanmış bir Kur'an'dır. Onun hayatı Kur'an-ı Kerim'den anladıklarını hayatında temsili hale, pratik hale getirmesidir. Sünnet bundan ibarettir. Onun için biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bilinçli bir şekilde benzemek zorundayız. Burada taklit yoktur. Onu modellemedir, örnek almadır. Ve bunun arkasında bir körü körünelik değil, peygambere iman ve peygambere iman ettiğimiz zaman biz aynı zamanda onu gönderen Allah olduğu için Celle Celaluhu, Cenab-ı Allah'a imanımızı da bir anlamda perçinlemiş, göstermiş oluyoruz. E, velhasılı kelam, e, taklit kelimesi böyle kullanılmıyor. Bunun için de çokça Kur'an-ı Kerim okumak ve akaid kitaplarını okumak, hadis külliyatının Kitab-ı İman ve İslam bölümlerini okumak ve bu okumaları derinleştirmek suretiyle bunu mantıkla, felsefeyle destekleyerek, ufkumuzu da açarak itikadi bağlamda yakini bir imana kavuşmamız gerekir. Yakini bir imana kavuşmamız gerekir. Taklitten kurtulmak zorundayız. Çünkü daha önce de söyledim, taklidi imanın sahih olmadığına dair görüşler vardır. Bazen diyorlar biz şöyle gördük, böyle gördük, anamızdan böyle gördük, babamızdan böyle gördük gibi taklidi imanı belki yeğleyen veyahut onu yücelten bir takım ifadeler vardır. Ama taklidi iman insanın gönlünde karar kılmadığından dolayı herhangi bir etkileyiciyle çok çabuk bir şekilde gidebilir, sahibini bir yerlere savurabilir, kimlik değişimine vesile olabilir. Onun için taklidi iman hiçbir zaman övülmemiştir. Onunla ilgili efendim övücü bir ifade kullanılmamıştır. Hatta tartışma konusudur. Kelamcılarımızın, akaid alimlerimizin çoğunluğu ne demiştir? Asıl olan yakini imandır. Bilerek imandır. Hakkal yakin bir şekilde Cenab-ı Allah'a iman etmektir. Asıl olan budur. Ama taklidi iman caiz midir, değil midir? Tartışma konusu. Ve burada belirli bir grup efendim ne demiştir? Taklidi iman caizdir, caizdir demiş. Hani ben de şahsen kişi olarak taklidi imanın caiz olmasını veyahut olmasının gerekliliğini keşke olsa öyle de diyebilirim, e, diyen yerde duruyorum. Çünkü biz eğer taklidi iman sahih değildir diyecek olur ve bu şekildeki ulemanın görüşlerini tercih edecek olursak halkın büyük çoğunluğu için bu caiz değildir dedikten sonra ortaya bir durum çıkmaktadır. O da madem ki taklidi iman caiz değildir, inancını bilerek yaşama basamağına taşımayan insanların Müslümanlığı da makbul değildir gibi bir yere gider. Burada herhangi bir kimseyi haşa İslam'ın dışında tutmamak için evet taklidi iman caizdir ama orada durmamak gerekir. Onu ibadetlerle besleyerek, bilgiyle besleyerek, Müslüman insanlarda bir arada durarak, efendime söyleyeyim, ibadetleri ihsan halinde yerine getirerek sürekli tahkike doğru taşımamız gerekir. İdeal olana doğru taşımamız gerekir. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi vardır. Ne buyuruyordu? La tuşriku billahi şey'en ve la hurriktum ev muzziktum. Bunu çokça da ifade ediyorum. Ezberlemen şimdiye kadar belki ezberlemişsinizdir mana olarak da keşke metin olarak da aklınızda kalsa. Tekrar ediyorum. La tuşriku billahi şey'en ve lev hurriktum ev muzziktum. Velev ki ateşlere atılıp böyle cayır cayır yakılsanız da efendim paramparça da edilecek olsanız Allah'a hiçbir şey şirk koşmayın. İşte insanın böyle bir imana, yani yakılsa da imanından vazgeçmeyecek, parçalansa da itikadından ödün vermeyecek bir hale gelebilmesi için kişinin e, imanının taklidi bir alandan, bir dereceden çıkması gerekir. Arz ettiğim gibi bunun içine tabii ki e, işte marifetullah çok önemlidir. Hatta taklidi imanın sahih olabilmesi için bazı kelamcılar şartlar söylemiştir. Size o şartları söyleyeyim, çok kısa olarak söyleyeceğim. Ee, acaba bugün imanının taklidi bir yerde olduğunu söyleyenler veya böyle bir imana sahip olan insanlar bu şartların neresindedir? Bir, taklit eden kişi taklit ettiği hususlarda çok kesin tavırlı olması gerekir. Evet, taklidi bir iman var ama iman ettiği alanlardan asla ve asla ödün vermiyor. Birinci bu. İkincisi, efendim taklit ettiği zat olur ya, görüşlerinden vazgeçecek olsa bile taklit eden kişi o istikamet üzerine serdedilen görüşlerde sebat etmesi lazım. Ve üçüncü olarak da kendisini orada bırakmayıp tahkike çıkarmak için gece gündüz araştırma halinde olması lazım. Bunlar gösteriyor ki taklit arizi bir durumdur, geçicidir. Yani kişinin o nokta içerisinde kalmaması e, gerekmektedir. Ve bu bağlamda kişinin inancına, imanına tereddüt böyle aşlayan ve onu ifsat etmeye çalışan yerlere karşı, toplumlara karşı, okumalara karşı, meclislere karşı teyakkuz halinde olması lazım. Bu bağlamda iki ayet söyleyeceğim. Bu ayet bizim de, eşimizin de, çocuklarımızın da şiarı olsun değerli kardeşlerim. Birisi, bu ayetlerden birisi Nisa suresinin, Nisa suresinin yüz kırkıncı ayetidir. Özellikle bu ayeti okumanızı öneririm. Birisi de En'am suresinin altmış sekizinci ayeti. Kardeş ayettir bunlar. Mana olarak aynıdır. Fakat yani öyle bir ilahi cilve var ki içerik olarak aynı olan ayetler önce En'am suresiyle beraber Mekke'de gelmiştir ve aynı ayet bir de Medine'de nazil olmuştur. Mana olarak ne vardır? İçerik olarak baktığımızda Cenab-ı Allah'ın ayetlerinin, dininin, emirlerinin, hükümlerinin, isimlerinin, efendim fiillerinin, şeriatının alaya alındığı, ileri geri hakkında söz söylenilmiş olduğu meclislerde sakın ha sakın oturmayın, bulunmayın. Eğer olur ya şeytan size unutturur, bir an gaflette kalacak olursanız hemen kendinize gelip de meselenin önemini, meselenin önemini kavradığınızda böyle bir toplantıyı, böyle bir meclisi, böyle bir yeri terk edin demiş, buyurmaktadır Cenab-ı Allah. Şimdi içerik olarak bu ayet-i kerime. Yani bu neyi gösteriyor bize? Bulunmuş olduğumuz yerler bizi itikadi anlamda şüpheye taşıyorsa, oturmuş olduğumuz meclisler dinin aleyhinde ileri geri bir şeyler söylemek suretiyle bizde bir fesat uyandırıyorsa, topluma fitne tohumları saçıyorsa yapmamız gereken şey evvela orayı ilmi ağırlığımızla müdahil olup değiştirmektir. Şayet değiştiremiyorsak, değiştirme gücümüz yoksa o kötü kelimelerden etkilenerek bir kimlik değişimine uğramamak, itikadi bir savrulma yaşamamak için çok dikkatli olmak zorundayız. Bunu e, bazı müfessirler çok güzel bir şekilde açmışlardır. Ve bu açmalara bağlı olarak Müslüman oturduğu yere dikkat edecektir. Komşuluk ilişkilerine dikkat edecektir. Ailevi ilişkilere dikkat edecektir. Efendim, akraba ziyaretlerine dikkat edecek. Yani oralarda da din aleyhtarı konuşmalar falan yaptırmayacaktır. Bürokraside bulunduğu yere dikkat edecek. Allah onu orada istihdam ettiyse benim bulunduğum yerde kimse Allah'ın ayetlerini hafife alamaz. İleri geri konuşamaz. Ya değiştirecektir veyahut da oradaki insanlara bir şekilde efendim haddini bildirecektir. İtikadi anlamda cevap vererek, altta kalmayarak, ezilmeyerek, onları sineye çekmeyerek, bunlarda varmış diye batılın herhangi bir şekilde propagandasına fırsat vermeyerek, buna parlamentolarda dahildir diyor Said Havva merhum. Ve eğer parlamentolar içerisindeki insanlar, efendim siyasiler, politik adamları bulundukları meclis kürsülerinden dinin aleyhinde, İslam'ın aleyhinde, İslam'ın emirlerinin aleyhinde bir takım sözler sarf ediyorlarsa onlara müdahil olmak gerekir. Yani Müslümanın olduğu bir yerde kimse din aleyhtarı konuşamaz. Bu ağırlıklarını ilmi olarak, şahsiyet olarak, cevap, cevap olarak, derinlik olarak, azimet fıkhıyla amel ederek hissettirmeleri gerekir. Bunu daha da ileriye götürüyor. Hani burada diyor ya, kelam ilminin ince meseleler üzerine iyi durması lazım ve yerine göre eğer tereddütlü meseleler var da burada efendim ağır meseleler var da tereddütlü de kalıyorsa sadece bir araştırma için mühlet vardır.
Araştırmadan tereddüt içinde kalmak küfürdür ifadesi kullanıldığına göre burayı genel anlamda ülke kavramıyla da değerlendirmiştir Said Havva. Onun için bir defa daha rahmetle anıyorum Rabbani ulemadan Said Havva'yı. Der ki Said Havva, efendim bu gibi bozguncu fikirler, itikaden insanları savurmak isteyen düşünceler Darül Harp toplumlarda daha çok olur. Onun için Müslümanlar mutlaka bir Darül İslam kurmak zorundadırlar. Eğer Darül İslam'ı kuracak olurlarsa itikaden ve amelen ve aynı zamanda emniyetler bakımından kendilerini garanti altına almış olurlar der. Bu tabii ki önemli bir ifade. Said Havva'nın zaviyesinden baktığımız zaman ben de çok önemsiyorum. Yüzde yüz olarak katılıyorum. Mizaç olarak da düşünce olarak da bana çok yakın olduğundan dolayı böyle bir düşünceye e, çok ayrı bir e, değer veriyorum. Bir diğer husus, yani bizim bu tereddütler kalmamak için salih insanlarla beraber olmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de böyle ayetler var. Dedim ya, iki yüzden fazla ayet vardır. Biz Müslümanlarla beraber olmak zorundayız. Gönlümüzü onlara vereceğiz. Onlarla oturup onlarla kalkmak, onlarla ortak pakt kurmak zorundayız. Fasıklarla, zalimlerle, kafirlerle, israf ehliyle, fitne ehliyle oturup gece gündüz efendim onlarla efendim dostluk veyahut da yakınlık kuracak olursak onlardan etkilenme olabilir. Bu durumun olmaması için tabii ki e, bize Cenab-ı Allah görevler yüklemiştir. Ve bir de bu tereddütlerin olmaması için hem araştırma ve beraberinde de beraberinde de hayatımızı salih amellerle tezyin etmek zorundayız. Salih amellerle. Bak defalarca söylüyoruz. İtikaden çok yani ileride olmamız lazım. Öyle ki şu örnektir. Bu ülkede yaşıyoruz. seksen beş milyon insan var. Efendim seksen beş milyon insan küfrü tercih edecek olsa bile ben Müslüman kalacağım elhamdülillah. İbrahim Aleyhisselam gibi, Muhammed Aleyhisselam gibi dinde sebat edeceğim diyebilmeliyiz. Yani bu duruş bizim için elbette çok önemlidir. Ve böyle bir itikattan sonra bunu arz ettiğim gibi bilgiyle, salih insanların meclisleriyle efendim beslemek gerekir ama aynı zamanda ihsan halindeki ibadetlerimizle de besleyeceğiz. Namazımızı çok ciddi eda etmemiz lazım. Taharetimize çok dikkat etmemiz lazım. Orucumuzun çok güzel olması lazım. İnfakımızın, cömertliğimizin çok üst seviyede olması lazım. Cihadımızın, davetimizin, tebliğimizin, emri bil marufumuzun, nehy anil münkerimizin, kafirlerden beraat etmemizin, müminleri veli edinmemizin çok üst seviyede olması lazım. Bunlar olacak olursa ne yapar? Cenab-ı Allah imanı kalbimize daha da çok yerleştirir, kökleştirir ve buna bağlı tabii ki meyveleri de çok olacaktır. Ve beraberinde şunu söylüyorum, vakit bitti. Ee, ben kaynak attım gruba. Bu itikad, akaidle ilgili kaynakları çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi Bizim nedir? Bir tek dersimiz kaldı. Şu anda bir tek ders kaldı. Onu okuyup bunu bitireceğiz. Ondan sonra arkadaşlara ben söylemiştim. Yani ne yapmamız gerekir? Neyi okumamız gerekir? Nesefi'yi mi okuyalım? Tahavi'yi mi okuyalım? Veyahut da kendimin yaptığı çalışma da var. Burada bir şey e, kalabilir. Yani bir, biraz daha böyle yeni ilmi kelama benziyor. Nasıl iman etmeliyiz? Kur'an-ı Kerim ve bütün hadis kaynaklarını taramak suretiyle yani nasıl iman etmeliyiz sorusunun cevabını bulmuş olduk. Ve burada efendim, nasıl iman etmeliyiz dediğimiz e, sorunun altını öyle cevaplandırmalıyız ki elhamdülillah dört dörtlük bir Müslüman olalım, ideolojik bir sapma yaş, yaşamayalım ve ideolojilerin küfür olduğunu bilip hem kendi, hem kendimizi hem neslimizi koruyabilelim. İnşallah bunları yeni okumalarda e, başarabiliriz diyorum. Hepinize tekrar tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum.